İzlediğiniz bu videonun P D F dosyası engineering T R nokta com'da.
Değerli arkadaşlar merhaba. Bu video ile birlikte Operational Amplifiers konusuna, yani opamp konusuna, yani işlevsel yükselteç de diyebiliriz. Opamp konusuna bir giriş yapmaya çalışacağız. Ee, burada e, opamp'ların çeşitli türleriyle örneklerimizi yapmadan önce kısaca bir bahsetmek e, istedik. Opamp nedir ve ne için kullanılır genel olarak? Genel olarak birçok matematiksel işlemin yapılması sağlanabiliyor opamp'larla. Bunun haricinde en başta bir yüksek kazanç elde etmeye çalışılır. Bunun için de aslında kullanılan en önemli devre elemanlarından oluşan, devre elemanlarından oluşan diyorum çünkü burada gördüğümüz klasik opamp çiplerinin içerisinde birçok transistör ve benzeri elemanlar bulunuyor. Bunlar sayesinde belirli pinlerden girdiğimiz input değerleri ve belirli pinlere uyguladığımız D C supply değerlerimizle bir farklı bir çıkış almaya çalışıyoruz ki bu genelde de yükseltilmiş bir akım veya voltaj veya belki ikisinin de birbirinden artarak power amplifier dediğimiz şekilde elde etmeye, gücü, akımı veya voltajı yükseltmeye yönelik amaçlarımız var. Bu doğrultuda dediğimiz gibi içerisinde birçok transistör, kapasitör, diyotların bulunduğu devrelerin bir şekilde kutulanmış hali diyebilir, çiplenmiş hali de bu bunun içerisinde birçok eleman bulunur şekilde karşımıza çıkıyor. yedi yüz kırk biri belki sıkça duyabilirsiniz e, aldığınız derste. E, burada kullanılan opamp türlerinden bir tanesidir. E, bunun haricinde e, gösterim olarak pin bacakları gösterildiği gibi aynı şekilde genelde biz işlemlerimizi böyle bu şekilde üçgenlerle yapacağız. Bu üçgenler içerisinde inverting input ve non-inverting input dediğimiz eksiden, yani çıkışta verdiğiniz pozitif sinyali negatif sinyali çeviren, aynı şekilde e, verdiğiniz sinyali çevirmeyen şekilde non-inverting input dediğimiz kısımları bulunmakta. Bunun haricinde vereceğimiz değerler sonucunda elde edeceğimiz output, diyelim ki voltajımız yükselse de burada verdiğimiz D C, V C C veya V artı V eksi ile isimlendirilen değerleri de aşamayacaktır. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Onu şu şekilde verebiliriz. Eksi atıyorum şurada eksi V C C var diyelim veya eksi V, şurada da artı V'lik bir bölüm var. Bu değerleri aşamayacaktır. Aştıktan sonra bu şekilde satürasyona girecektir ve D C sinyal şekline dönüşmeye başlayacaktır sinyalimiz. Bunun haricinde dediğimiz gibi bizim genelde çizimlerimiz, mesela bir tane inverting amplifier için çizimlerimiz bu şekilde. Bu şekilde olan bir devrenin mesela hesaplamaları nasıl olur ve out'a göre V in nasıl bir gain elde ederiz ve benzeri durumları çeşitli opamp tiplerinde hesaplayacağız. Bu yazdıklarımızda İngilizce yazmamızın sebebini önceki videolarda anlatmıştık. Ee, olur da bir İngilizce içerik hazırlarken e, yazılarla tekrar uğraşmamak adına böyle bir yol izliyoruz. E, ama söylemeye de mümkün mertebe e, çalışıyoruz ne olduğunu bu tanımların. Umarım anlıyorsunuzdur. Genelde bir Op-amp'ın yani çok yüksek sonsuz gain sağlayabilmeniz lazım ama dediğimiz gibi buradaki besleme değerlerinden dolayı bunu elde etmeniz mümkün değil. İşte infinite input direnci ve e, zero output resistance genel özellikle ama bunun tam tersi de yapılabiliyor. Bir enstrümasyon dediğimiz, yani bunların ölçü aletlerini yaptığınız zaman bunların tersleri gerekebiliyor. Bu sadece e, yükseltmeye yönelik bir söylem aslında. Burada e, input rezistansının sonsuza gitmesi demek e, bu bölgede gelebilecek sinyalleri alıp zero output ise sinyallerin olabildiğince çıkışa iletilmesine yönelik yapısal özellikler. Buradaki özellikler idealde veya pratikte yedi yüz kırk bir gibi pratik bir op-amp'ta farklılık gösterebiliyor. Burada e, input output empedansları, band genişlikleri, kazançlar, sinyalleri reddedebilme özelliği, C M R R, offset voltajı, offset akımları gibi birçok özellik pratikte idealdeki sıfır veya sonsuz arasında değişen idealliklerde e, daha farklı, pratikte düşük bazı değerler alabiliyor. Sonsuza göre de yüksek sayılabilecek ama sonsuz sayılmayan değerler alabiliyor. Ee, dediğimiz gibi biz işlemlerimizi e, yapmaya çalışacağız. Buradaki çeşitli çizimlere göre ve çeşitli opamp türlerine göre işlemlerimizi yapacağız. E, detaylı bilgileri farklı kitaplardan okuyabilirsiniz. Şimdilik biz hani burada for now dedik. Yani şimdilik e, bu içerisiyle değil işlemlerimizle ilgileneceğiz. Ama içerisiyle ilgili detayları belki farklı derslerimizde işlemeye, elektronik veya elektronik iki derslerimizi de ileride işlemeye çalışabiliriz. Şimdilik giriş için bunu, bu bilgileri verdikten sonra örneklerimize devam edeceğiz. Dinlediğin için teşekkürler. Hoşça kal.